Evet, bakalım Rusya ne yapacak dedik Kudüs'le alakalı. Şimdi Kudüs dedik ya, bütün dinler için çok kutsal, çok önem arz etmiş oluyor. Ee, Yahudiler için önemli bir yer Kudüs. Hazreti Süleyman var. Bakın size göstereyim Hazreti Süleyman. Ee, Süleyman mührü. Mührü Süleyman da denilir arkadaşlar. Yüzüklerde, bilezikler, şey, özellikle yüzüklerde, kolyelerde çok fazla kullanılmış oluyor. Süleyman mührü bu Yahudilere has bir şeymiş gibi gözükür. Hani İsrail bayrağında da var, değil mi? İsrail bayrağında bunu görebilirsiniz. Ama bu Yahudi'ye ait bir şey değil. Bu İslamidir. Sonuçta Hazreti Süleyman, öncesinde Hazreti Davud, Hazreti Davud e, bunlar İslam peygamberidir ama ne olmuş? Değiştirilmiş. Kendilerine göre uydurmuşlar. Yahudilik diye bir din. Alakası yok yani. Alakası yok. Hazreti Davud, e, bu Yahudiler, Yahudiler hep sürgün yemişler tarih boyunca arkadaşlar. E, Hazreti Davud'la birlikte tekrar Kudüs'e geliyorlar. Hazreti Davud Yahudiler İsrailoğullarının başında e, o bölgede bulunan Calut denilen arkadaşlar e, orduyla mücadele ediyorlar. Onların başındaki devasa e, adamı öldürüyor. Elindeki sapanla birlikte kafasını da kopartmış oluyor. E, Davut Golyat da denilir arkadaşlar. Davut Calut. Bu çok meşhurdur arkadaşlar. Bakın devasa e, bir adam onu yere seriyor ve bu genç çocuk İsrailoğulların içerisinde çıkıyor. İki ordu karşı karşıya geliyor. Öne o çıkıyor. Elindeki sapanla ne yapmış oluyor? Calut'u deviriyor arkadaşlar. Golyat da denilir. Kafasını kopartmış oluyor. Bu çoğu şeyde var. Resimde, portrede, Rönesans resimlerinde arkadaşlar. Filmlere de konu olmuştur. Hatta Michelangelo'nun e, heykeli de vardır. Donatello'nun da Davut heykeli vardır arkadaşlar. Çok meşhur. Davut ve Calut savaşı. Böylelikle giriyorlar. İsrail devletini kuruyorlar. Kudüs'te İsrail devletini kurmuş oluyorlar. Ve oğlu Süleyman zamanı, Hazreti Süleyman zamanı ne yapıyorlar? Kudüs'te Süleyman Mabedi'ni inşa etmiş oluyorlar. Kudüs'te Süleyman Mabedi'ni İnşa etmiş oluyorlar. Bugünkü Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yerde, Mescid-i Aksa dediğimiz yer şurası arkadaşlar. Bakın şu dikdörtgen yapı komple Mescid-i Aksa'dır. Buraya Süleyman Mabedi'ni inşa ediyorlar. Babiller, Babiller milattan önce beş yüz seksen altıda Babil Kralı Nebukadnezar ya da Buhtun Nasır denilir. Ee, buraya sefer düzenliyor ve işgal ediyor Kudüs'ü. Süleyman Mabedi'ni yerle bir ediyor, yıkıyor. Süleyman Mabedi'ni yıkıyor. Bakın şu alanın içerisinde bir de şurada bir bölge vardı. Bura bir kayadır. Bir kayanın üstünde mabet yıkılıyor, yerle bir edilmiş oluyor. Ee, daha sonra Babil sürgünü başlıyor. Buradaki İsrailoğullarını e, Babil'e sürgün ediyorlar. Babil bugün Irak'tadır arkadaşlar. Heh. Babil, Bağdat, Irak taraflarında. Buraya sürgün edilmiş oluyorlar. Ee, Babil devletine Persler Babil'i işgal ediyor. İranlı Persler Babil'i işgal ediyorlar ve buradaki Yahudilerin tekrar Kudüs'e göç etmelerine izin veriyorlar. Tekrar Kudüs'e göç etmelerine izin veriyorlar ve e, Yahudiler Kudüs'te tekrar mabetlerini tekrar inşa etmiş oluyorlar. İkinci bir mabet inşa ediyorlar. Roma dönemi, Roma dönemi Kudüs ele geçiriliyor Roma İmparatorluğu tarafından. Hızlı anlatayım biraz. Roma İmparatorluğu tarafından ele geçiriliyor. Fakat burası yine Yahudi krallar tarafından, Yahudi krallar tarafından yönetilmeye başlanıyor. Ama sapkın, azgın bir millet Yahudiler, idareyi kabul etmiyorlar. Habire isyan ediyorlar. Milattan sonra yetmişte Titus, Roma İmparatoru Titus zamanı burası işgal ediliyor Roma tarafından ve ikinci mabetleri de yerle bir ediliyor, yıkılıyor. Neden Yahudiler için Kudüs önemli onu anlatıyorum. Tekrar e, yıkılıyor, ikinci mabetleri de yerle bir ediliyor. E, daha sonra Hadrianus zamanı, Roma İmparatoru Hadrianus zamanı buraya bir e, Jüpiter tapınağı yapılıyor. Roma'nın Hristiyanlık öncesi bir putperest dönem vardır arkadaşlar. Çok tanrılı dönem. O dönemde buraya ne yapılıyor? Bir Roma tapınağı yaptırılmış oluyor. Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz evet, e, Miraç hadisesi değil mi? İsra Miraç hadisesi olduğunda Mekke'den buraya geliyor arkadaşlar. Burak adındaki bir binekle birlikte bir gecede zamanı da aşarak buraya geliyor. Buraya geldiğinde işte o tapınağı görmüş oluyor.
Bu, bunlar yok arkadaşlar. Bakın bu şu yapı Emeviler dönemi. Yani Peygamber Efendimiz'den çok sonra yapılıyor. Bunun adı Mescid-i Aksa değil arkadaşlar. Bu altın kubbeli yapı Mescid-i Aksa değil. Kubbetü Sahra'dır bu. Kubbetü Sahra. Mescid-i Aksa dediğimiz yer komple şu arazidir. Emeviler yapıyor. Buradaki camiyi de Emeviler yapıyor arkadaşlar. Bu da kıble camidir. Mescid-i Aksa kıble camidir. Yani bütün hepsi Mescid-i Aksa. Ağlama duvarı denilen yer şurasıdır. Yahudilerin ağlama duvarı. Bu arazinin etrafındaki surları Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a yaptırıyor. Mimar Sinan'a bu surları yapmış oluyor. İşte Yahudiler de biz ibadet etmek istiyoruz diyorlar. Tamam diyor Kanuni, siz bu içeri giremezsiniz diyor. Burası harem bölgesi. Harem. Müslümanlar girebilir. Siz de şu duvarın önünde ibadetinizi edin diyor. Onlara hoşgörüsü var Kanuni'nin. Ağlama duvarı denilen yer burası. Yahudiler için kutsal bir yer. Yahudiler diyorlar ki bu duvar işte o Süleyman Mabedi'nden kalan duvar diyorlar. Alakası yok. Burası istinat duvarıdır. Mimar Sinan'ın yaptırmış olduğu istinat duvarında ibadet ediyorlar. Duvarlara kağıtlar sıkıştırıyorlar. Bu şekilde. Evet. Peygamber Efendimiz Miraca buradan yükseliyor işte. Değil mi? Bir de düşünmek lazım. Neden Kudüs? Mekke'den değil, Medine'den değil. Neden Kudüs? Çünkü Kudüs arzın kapısıdır. Yani bu alemler ile öteki alemler arasındaki kapı burasıdır arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Bunu biliyorlar. Herkes biliyor. Heh, bakın. Zaten e, az önce de Süleyman mührünü gösterdim size değil mi? Dikkat edin. İç içe geçmiş iki tane yıldız. Bir tanesi aşağıyı gösteriyor, bir tanesi yukarıyı gösteriyor. Yani yerle gök arasındaki geçiş noktası burası. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Hazreti Süleyman'a Süleyman'a Allah tarafından bir yüzük hediye ediliyor ve yüzüğün üzerinde bu işaret var. Bunu İsrail bugün kendi bayrağında kullanmış oluyor. Kullanmış oluyor. Evet. Yahudiler için işte önemli. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz on yedide burası İngilizler tarafından işgal ediliyor. dört yüz yıl Kudüs Osmanlı Devleti'nin elinde kalıyor. Bundan sonra İngiliz Dışişleri Bakanı Yahudidir. James Balfour. James Balfour dönemin İngiliz Dışişleri Bakanı, Yahudi Dışişleri Bakanı. Burada Yahudi devleti kurmak istiyorlar. Yahudiler Burayı başkent yapmak istiyorlar, Kudüs'ü. Kudüs'ün, İsrail'in başkenti Tel Aviv'dir arkadaşlar. Tel Aviv burası. İsrail'in başkenti burasıdır. Ama onlar diyor ki biz başkentimiz Kudüs'tür. Cennetin krallığını biz burada kuracağız diyorlar. Evet. bin dokuz yüz on yedi ve bin dokuz yüz kırk sekizde İngiliz-Amerikan desteğiyle burada Yahudi devletini kuruyorlar. Ama istedikleri yer tabii ki ne istiyorlar? Burayı yıkıp, şimdi burada kazı da yapıyorlar. Buranın altını kazıyorlar. Süleyman Mabedi'nin temellerini arıyorlar. Bulursalar burayı çökertip tekrar mabetlerini kuracaklar arkadaşlar. Eninde sonunda bu adamlar bunu yapacaklar. Yapmak istiyorlar yani. O kadar önemli Yahudiler için burası. Hazreti Süleyman Mabedi ve inançlarına göre kıyamet kopacak. Bakın inançlarına göre, Yahudi inancına göre kıyamet kopacak. Fakat dünyaya dirileceğiz. Dünyaya dirileceğiz arkadaşlar. Orada Zeytin Dağı vardır. Çok meşhur. Kudüs'te Zeytin Dağı. Oradaki mezarlar dünyanın en pahalı mezarları. Dünyanın en pahalı mezarları. O, onlara göre ilk oradakiler dirilecek. Kıyamet kopacak, oradakiler dirilecek. Sadece Yahudiler olacak dünyada. Ve o cennet olacak. Dünya onların cenneti olacak. Biz de farklı. Biz farklı bir aleme gideceğimize inanıyoruz. Ve cennetin merkezi, krallığı da burası olmuş olacak. Yahudilere göre önemli bir yer. Ve krallıklarını burada tekrar kuracaklar, mabetlerini. Ona inanıyor Yahudiler. Gelelim Hristiyanlara. Müslümanlar için önemli Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği yer. Burada Emevi camileri var, Abbasilerin eserleri var. Burada Memlük eserleri var, Eyyubi, Artuklu eserleri var. Burada Hürrem Sultan'ın Osmanlı eserleri var, padişahların. Hürrem Sultan'ın ve Kösem Sultan'ın imaretleri var. İmaret, yoksullara yemek dağıtılan yer, aşevidir. Bugün iki bin yirmi birdeyiz. Halen daha Hürrem Sultan'ın ve Kösem Sultan'ın imareti halen daha duruyor arkadaşlar. Hürrem Sultan Kudüs. Evet. Alın işte arkadaşlar. Hürrem Sultan'ın burada halen daha yemek dağıtılıyor. Kimsesizlere burada halen daha yemek dağıtılıyor. Hürrem.
Bakın Haseki Sultan diyor. Okuyorsunuz mu arkadaşlar? Okuyabiliyor musunuz mu? Haseki Sultan. Okuyabilen okusun arkadaşlar. Zor bir şey değil. Evet. Halen daha bakın Kösem Sultan'ın ve Hürrem Sultan'ın halen daha vakfiyeleri. Bakın insanlar gidiyor burada yemek yiyor. Hiç önemli değil. Yani burada Hristiyansın, Musevisin, Filistinli hiç fark etmez. Gidersin burada ücretsiz. Bugün dahi e, hani gitme şansı, imkanı olur mu bilmiyorum. Bugün bile gitseniz orası size yemek verir. Hele Türk, Türkiye'den geliyorum ben Türk'üm dedim mi Allah bütün kapılar açılıyor. Kudüs öyle bir yer. Gittiniz mi diyeceksiniz değil mi? Gitmiş kadar biliyorsun işte. Araştırınca, okuyunca gitmiş kadar biliyorsun. Evet, Müslümanlar için önemli. Hristiyanlar için neden önemli? Hazreti İsa burada doğdu arkadaşlar. Hazreti İsa'nın çileli yaşantısı burada oldu. Ee, Hazreti İsa burada işte öldü, öldürüldü, göklere yükseldi. Ama şimdi Hristiyan inancıyla ben ne anlatıyordum size arkadaşlar? En son hasta adam İngiltere, Rusya, ha Kudüs. Kudüs, değil mi? Yani Rusya Kudüs'te neyi kullanacak? Onu diyorduk. Nereye geldik arkadaşlar ya? Vallahi ya. Yani tabii bir insan bu kadar da kültürlü olunca, bilgili olunca ne yapsın? Akıyor, akıyor böyle taşıyor. <laughs> Neyse hoca işine bak. Ukalalığa gerek yok. Anlatıyorum. Ben biliyorum, bildiğimi anlatıyorum arkadaşlar. Biliyorum derken yanlış anlamayın. Çok çok biliyorum öyle değil. O, o değil. Benim görevim bildiğimi anlatmak. Sonra bu kafamdaki bilgi bana ne işe yarar arkadaşlar onu söyleyeyim. Orada duruyor diyelim. Ben bir şeyleri öğrenmişim, okumuşum. Bilenler de vardır aranızda arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlamayın. Beni tanıyorsunuz, Selim Hoca'yı tanıyorsunuz. Öyle e, kendini beğenmiş asla Allah korusun da. Ben bunları biliyorsam size de aktarmak zorundayım. Vaktimiz bol, herhangi bir problem, sıkıntımız yok. Hristiyanlar için ne diyor? Hazreti İsa burada e, bir kilis şeyde mağarada doğmuş diyorlar. Kilisede mağarada doğmuş diyorlar. Ama bizim Kur'an-ı Kerim'e göre arkadaşlar bir de yirmi altı Aralık değil mi? yirmi altı Aralık. Hazreti İsa'nın doğumu yirmi altı Aralık. Kış olması lazım ama Kur'an-ı Kerim'in ifadelerine göre e, Hazreti Meryem doğum anında E, hurma ağaçları altında, hatta hurmadan yemesi söyleniyor Hazreti Meryem'e. Hurmadan yemesi söyleniyor. Neden hurma yemesi söyleniyor doğum anında? Çünkü hurmanın içerisindeki vitaminler, bileşimler doğum sancısına iyi geliyormuş arkadaşlar, azaltıyormuş. Hocam doğum yaptınız mı diyeceksiniz de e, yok. Daha doğum yapmadım arkadaşlar. Öyle bir durum yok. <laughs> Yani ama e, okuyoruz, araştırıyoruz. Yani hurma yemiş Hazreti Meryem. Yeşillik bir yerde. Yandan bir de ırmak akıyor. Öyle anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ee, hani Meryem suresi de var biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hurma ne zaman olur? Hurma Ağustos sonu, Eylül başı olur. Hani kıştı? Kışın hurma olmaz ki. Yani Kur'an mı yalan söylüyor? Hristiyanlar yalan söylüyor arkadaşlar. Onu açık net söyleyeyim yani. Hazreti İsa böyle bir mağarada dünyaya gelmedi. Kışın da dünyaya gelmedi. Net. Onlar öyle kutlasınlar. Hazreti İsa e, Pascal yani Christmas diyorlar ya, yirmi altı Aralık. Hikaye. Gerçekler burada arkadaşlar. Gerçekler burada. Yani biz buna inanıyoruz. Hazreti İsa burada doğdu. İşte Hristiyanlık değil tabii, İslam'ı anlattı ama müjdeciydi Hazreti İsa. Yani hakiki Barnaba İncil'inde zaten öyle anlatılıyor. Ben e, müjdeciyim diyor. Ahmet'i müjdeliyor arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimiz'i müjdeliyor. E, ama bunu Hristiyanlar kabul etmiyor tabii ki. Kabul etmiyor. Hazreti İsa'nın ölümü, öldürülmesi şöyle onların inancına göre, hatta bakın ben sizi kimle, bunu biliyorsunuz bak. Bu kadar kültürünüz var tabii arkadaşlar. Sizi de küçümsemiyorum. Asla, asla küçümseyerek bir insana bir şey anlatamazsın. Onu söyleyeyim. Bizim zamanımızda vardı arkadaşlar. Ukala öğretmenler oluyordu. Olmuyor değil. Bir şey öğretemezsin o çocuğa. Seni dinlemez. Seni bir kere kabullenmesi lazım. Ben size ha son akşam yemeği, son akşam yemeği. Meşhur tablo, Leonardo'nun meşhur tablosu değil mi? Son akşam yemeği. Evet. Ne yazıyor mesela? Wikipedia ne diyor burada? Ona bakalım.
Fresk duvar resmi bu arkadaşlar. Bu tablo değil. Kocaman duvara bunu yapmış. Mükemmel. Bak bir şey söyleyeyim. Harika bir şaheser. Muazzam bir eser bu gerçekten. Hazreti Hristiyan inanışına göre İsa Mesih'in Romalı askerlerce tutuklanmasından bir gün önce havariyle yediği son akşam yemeği. Yuhanna İncil'inde. Ee, evet. Burada olay ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu büyüyor mu? Ne oluyor? Bir bakayım buna. Burada olay şu. Net görebiliyorsunuz mu? Hazreti İsa ortada elini açmış. Diyor ki havarilerine, bir taneniz e, bana ihanet etti. Beni Roma askerlerine ispiyonladı. Roma karşı çıkıyor arkadaşlar. Roma putperest Roma olduğu için Hristiyan değil, bu yeni inanca, dine karşı çıkıyor. İnsanları yakaladığını öldürüyor. Hristiyanlar burada bayağı bir problem yaşıyor. Havarilere diyor bunu. Bana içinizden biri ihanet etti diyor. Onlar da bunu tartışıyor bakın. Ne diyor diyor ya? İhanet diyor. Vallahi diyor benim bilmi, bir bilgim yok. Olamaz diyor bak. Ben olamam diyor. O da diyor ki bir dakika diyor. Bir dakika ben açıklayabilirim diyor. Bak bir dakika diyor. Herkesin suratında bir endişe var arkadaşlar. Evet. Olay oraya kadar aynı. Bir ihanet olayı var. İslam inancında da öyle anlatılıyor. Hristiyanlıkta da. Ama farkı şu. Hazreti İsa havariler Roma askerlerine diyor ki o Yahuda işte Yahuda. Diyor ki Hazreti İsa'nın bulunduğu evin dışında askerler, havari içeride diyor. Hazreti İsa içeride diyor. Askerler diyor ki git al getir diyorlar madem içeride. Hristiyan inancına göre Hazreti İsa yakalanıyor. Çarmıha geriliyor. Çarmıh Hazreti İsa. Evet, onu da bir görelim. Çarmıhı biliyorsunuz değil mi? Evet. Çarmıha gerilmiş Hazreti İsa figürleri hemen hemen her yerde olur. Katolik Hristiyanlarda mesela kolye olarak kullanılır böyle. Çarmıha gerilmiş Hazreti İsa. Fresklerde, duvar resimlerinde çok fazla vardır arkadaşlar. Şu Ayasofya'daki Hazreti İsa resmidir. Onu söyleyeyim. Evet. Ellerinden arkadaşlar çivi ile çakılıyor buna ve bu şekilde işkence ediliyor. Şimdi Hazreti İsa işkence ediliyor. Bu şekilde öldürülüyor.
Hristiyan inancına göre. Gömülüyor. Bir hafta on gün sonra göklere yükseliyor. Aziz olarak. Aziz olarak göklere çıkıyor. Bizim inancımıza göre Yahuda var ya, satan, Hazreti İsa'yı satan havari, askerler, Roma askerleri diyor ki git al onu, içeri gir. Yahuda içeri giriyor Hazreti İsa'yı almaya. İşte Allah'ın emriyle Hazreti İsa bedenen ve ruhen göklere çıkartılıyor. Ve Yahuda'nın yüzü, Yahuda'nın yüzü silüeti Hazreti İsa'ya dönüştürülüyor. Hani şimdi bizim e, bu telefon uygulamaları var ya, tutuyorsunuz, yüzünüz başka yüze, kedi oluyor, köpek oluyor mesela ya da ünlü birinin yüzü oluyor. Artık bu yeni uygulamalarda var. Heh. Adamın yüzü Hazreti İsa'nın yüzüne dönüştürülüyor. Ve adam e, endişeli bir şekilde dışarı çıkıyor havari. Ya buradaydı diyor, az önce buradaydı ya. Eminim buradaydı diyor. Ama Romalı askerler kimi görüyorlar? Hazreti İsa'yı görüyorlar. Yemezler diyor. Hazreti İsa diye havari Yahuda'yı yakalıyorlar. Çarmıha geriyorlar ve o şekilde öldürüyorlar. Evet, olay bu. İşte İslam inancına göre de kıyamete yakın Hazreti İsa gelecek, zuhur edecek, göklerden inecek falan diyorlar. Kudüs'e inecek diyorlar. Ha böyle yukarıdan aşağı gökten bir adam inecek ya da e, Hazreti İsa inancı, görüş, düşünce olarak mı olacak onu bilemiyoruz arkadaşlar. Bazen kıyamet alametleri böyle anlatılır, mecazidir mesela. Deccal çıkacakmış bütün dünyada. Deccal bir hastalık da olabilir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bir fikir, bir düşünce de olabilir. Hani yani orada her şey böyle mecazi olabiliyor. Anlatılıyor. İşte Hazreti İsa Mehdi gelecek. Onunla birlikte Deccal'e karşı savaş açacaklar. Öldürecekler. otuz üç yıl kadar Hazreti İsa Mehdi yaşayacak. Onun ölümüyle kıyamet kopacak deniliyor. Geldi mi? Belki de bu koronavirüs Deccal'dir arkadaşlar. Bütün dünya onunla uğraşıyor. Bilemeyiz yani. Kıyamet alametleri. Ha, ne anlatıyorduk ya biz? Biz Kırım Savaşı'na giremeyeceğiz herhalde. Bugün öyle gözüküyor. Kırım Savaşı'na giremeyeceğiz. Yani Hristiyanlar için de burası çok kutsal bir yer. Bir sürü kilise var. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti buraya dört yüz yıl hakim oldu. Bakın dört yüz yıl.
Bir tane kilise yıkılmadı, bir tane sinagog, havra, Yahudi mabedi yıkılmadı. İnsanlar iç içe, barış içerisinde burada kimsenin burnu yaşama, kanamadan, burnu kanamadan yaşadılar. Buradaki aşevlerinde din ayrımı etmeksizin herkese yemek dağıtıldı ki dağıtılmaya da devam ediliyor arkadaşlar. Ne medreseler, ne külliyeler, ne camiler yapıldı. Memlük, Osmanlı, Artuklu, Eyyubi, bir sürü burada devlet hüküm sürdü. Fatimiler var mesela. Selçuklu da buraya hakim oldu Melikşah zamanı arkadaşlar. Yani bir problem olmadı ama Yahudi bin dokuz yüz kırk sekizde Yahudi devleti kuruldu kurulalı bu bölgede huzur yok. Savaşlar kan gövdeyi götürüyor. Filistinli Müslümanlara yapılmadık zulüm burada kalmıyor arkadaşlar. Osmanlı öyle değil. Baskı kurmamış Osmanlı. Kiliseni gel ziyaret et. Kilisen açık, ibadetini et. Sen Hristiyansın, evet kabul ediyorum diyor. Sen Yahudisin, kabul ediyorum diyor. Yani kimliklere karşı çıkmadı Osmanlı Devleti. Dinlere de karşı çıkmadı. Düşüncelere de karşı çıkmadı. Kısıtlama getirmedi. Öyle olunca uzun yıllar burada kalmış oldu. Şimdi gelelim buraya. Rusya diyor ki, elçi gönderiyor. Rusya Osmanlı, bin sekiz yüz elli üçe geldik arkadaşlar. Abdülmecit dönemindeyiz. Rusya elçi gönderiyor ki buraya, Osmanlı'ya elçi diyor ki ukala bir şekilde, küstah bir şekilde padişahın karşısında Kudüs'ün idaresini bana vereceksiniz diyor Ruslar. Hayda! Osmanlı bunu kabul eder mi? Evet. Kabul etmeyecek tabii ki. Ruslar kutsal yerler meselesini bahane ederek, orası neresi? Kudüs. Osmanlı'ya saldırır. İstekleri kabul edilmeyecek tabii ki. Bunu bilmiyor mu Ruslar? Biliyor arkadaşlar. Kudüs'ü verir mi Osmanlı? Osmanlı diyor Kudüs benim de değil. Bakmayın diyor, siyaseten ben idare ediyorum ama Kudüs'ün ayrı bir önemi var diyor. Ayrı bir statüsü var. Burası herkesin diyor. Bütün dinlerin, bütün mezheplerin, bütün insanların yeri. Sadece benim değil. Öyle olsaydı yıktıydı, bir şey bırakmamıştı arkadaşlar. Yani dört yüz yıl bir yere hakim olacaksın Müslüman devlet, değil mi? Ya da Hristiyan bir yere. Latinler bin doksan dokuzda Kudüs'e girdiler. Latinler bin doksan dokuzda Kudüs'ü ele geçirdiler. Bir tane cami, medrese bir şey bırakmadılar arkadaşlar. seksen bin Müslümanı kılıçtan geçirdiler.
Osmanlı dört yüz yılda burayı ne yapardı biliyor musunuz? Dümdüz ederdi. Bir tane kilise, havra, sinagog, Hristiyanlığı, Yahudiliği çağrıştıran bir şey bırakmazdı. Ya bugün öyle değil yani. Bugün bak İsrail'in elinde ve bütün kiliseleri, sinagogları açık. Ruslar biliyor ki Osmanlı Devleti bunu kabul etmeyecek ama arkadaşlar savaş çıkartacak ya, siyasi kriz oluşturmaya çalışıyor Ruslar. Ve Osmanlı istekleri kabul edilmiyor. Bir de elçinin küstah tavırları sonucunda elçi de, elçi de bir dövmüşüz biz arkadaşlar. Bir ağzını burnunu bir dümdüz etmişiz. Elçi bu şekilde Rusya'ya gidince bu nedir? Savaş nedenidir. Bu nedir? Savaş nedenidir. Evet. Kırım Savaşı patlıyor arkadaşlar. Haftaya devam edeceğiz Kırım Savaşı'na. Ruslar Sinop'ta Osmanlı donanmasını yakacaklar arkadaşlar. İngiltere yine yanımızda, Fransa yine yanımızda. Kırım Savaşı haftaya anlatacağız. Bir giriş yaptık, uzunca oldu ama olsun. Değişik. Görüşmek üzere. Haftaya inşallah dersimiz olur. Kar yağar da böyle arkadaşlar. Yollar kapanır inşallah. Bir metre inşallah, Allah'ım inşallah bir metre kar yağar. Çocuk gibiyiz arkadaşlar. Olacak. Büyüdük, kırk yaşına geldik ama halen daha çocuk gibiyiz.